Arkadaşım Ahmet Vehbi ile birlikte mezarları gezmeye devam ediyoruz. Yine Zincirlikuyu'dayız. Bu sefer Türk sinemasının en değerli, en özel isimlerinden biri Ayhan Işık'ın mezarını ziyaret ediyoruz. Ahmet, çok ilginç değil mi? Sadri Alışık en yakın arkadaşıydı. Burada bile ayrılmamışlar ve mezarları çok yakın değil mi?
Evet, çok enteresan. Gerçekten hayatta da ölümde de yakınlar. Ayhan Işık sinemamızın ilk jönü.
Çok yakışıklıydı ya.
Unutulmaz bir değeri. İyi bilirdik ve ruhuna El Fatiha diyorum.
Çok erken bir ölümdü. Ruhuna El Fatiha diyelim ve onların böyle Sadri Alışık'la kartopu oynarkenki fotoğrafları var. O bir an aklıma geldi. Ya, duygulu bir andayız aslında ya. Mezarlık ziyaretleri anlamlı ama bir o kadar da göçüp gidiyorlar işte ve gidenden de ses yok. Ruhuna El Fatiha.